Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox'a girilir onu öğreteceğim. Arkadaşlar, ben size Roblox'un nasıl yüklendiğini göstermek için siliyorum. Yani şey yaparsınız. İlk önce şu VPN Super Unlimited Proxy'yi indiriyorsunuz. Ve girince buradan bağlana basıyorsunuz. Ondan sonra çıkıp şu Happy Mod uygulamasını Google'dan indiriyorsunuz. Happy Mod yazıp. Sonra Happy Mod'a giriyorsunuz. Ve buraya Roblox yazıyorsunuz. Çıkan şuradakine değil, orijinal APK'ya tıklayıp yüklüyorsunuz. Ben yüklemiştim daha önce. Sonra yükleye basıyorsunuz. Kurulum başarılı oldu diyor. Roblox'a giriyorsunuz. Şimdi şifrenin olduğu yeri sansürleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika, şifreyi yanlış girdim. Giriş yapa basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Roblox'a giriyor ve oynuyorsunuz. Görüşürüz.